Sivas köftesinin olmazsa olmazı kendi çıkarmış olduğumuz Sivas tırnak pidemiz vardır. Mayalı hamurdan oluşuyor. Odun ateşinde pişiyor. Bu şekilde alıyoruz. İçerisine köfteyi koyuyoruz. Yine vazgeçilmez bizim Sivas'a özgü böyle sumaklı soğanımız var. Bunu içerisine koyuyoruz. Yine pişmiş domatesimiz var. Yeşil biberimiz var. Şu şekilde dürüm yapıyoruz. Bu şekilde yemeye çalışıyoruz. Yanında yine yapmış olduğumuz bizim susurluk ayran denilen ayranımız var. Açık ayran kendimiz. Yoğurdunu kendimiz hazırlıyoruz. Pişmeyen bir süt alıyoruz. Eşim mayasını işte bu aşamasını yapıyor. Kadın eli değiyor, bayan eli. Ondan bu şekilde de servis yapıyoruz. İkram olaraktan 5 çeşit ikramımız var. Cevizli çiğ köftemiz var. Yanına yeşilliğini veriyoruz. Sumaklı soğanımız var. Mevsimine göre salatamız oluyor. Yazları çoban salatası veriyoruz. Haydarimiz var. Acı ezmemiz var. İsteyen olursa Sivas özgü bizim madımak çorbamız var. Peskuzan çorbası var. Peskuzan çorbası da yoğurtlu oluyor. İçerisinde yarma, yeşil mercimek, nohut, kuru fasulye oluyor. Yazın tarlada serin, sıcağın anında soğuk yeniyor. Kışın da sıcak yeniliyor. Doyurucu bir çorbadır. İçerisinde bakletla kaynaklı bir üründür. O şekilde servis yapmaya çalışıyoruz. Sivas köftesinin ham maddesi, daha önceden kasapta hazırlamış olduğumuz Sivas köfte kıyması şu an için yapım aşamasındayız. Nasip olsa yapmaya başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi daha önceden belirttiğimiz gibi zaten bunun içerisinde sade kıyma ve tuz var. Belirli el ayarımız gramaj olduğu için 7 adet 175 gram oluyor porsiyonunda. Elimizin iç ayna dediğimiz şu kısmıyla eti eziyoruz. Daha sonra şekil vermeye çalışıyoruz şu şekilde. İnce oluyor. Zaten kalın olduğu zaman zaten bu pişmiyor. Fazla ince olduğu zaman da bu sefer çok çabuk yanıyor ve kuruyor. Önemli olan burada dengeyi kurmak. O aşamada da zaten ustalık marifeti giriyor içeri. Ateşi bunun fazla harlı olmaması lazım. Harlı olduğu zaman ateş eti yakıyor, içi çiğ kalıyor. Çok sönük olduğu zaman da bu sefer etin pişmesi çok sertleşiyor. Normalde meşe kömürünü yaktıktan sonra alevini harını aldıktan sonra o şekilde ızgara üzerine pişirmeye çalışılması gerekiyor. Bir gün önceden hazırlıyoruz, evet. İnceliği işte dediğim gibi düet olması lazım. Gevrek olması için. Yağ oranını iyi ayarlamak lazım. Tuzunu ayarlamak lazım. Yoğurmasını iyi yapmak lazım. Tekrar ikinci yapma aşamasına geldiği zaman da ikinci şeyi çekmesi lazım. Çekmemiz lazım. Bir de keserken de porsiyonunu dengelemek lazım. Bu sektör içerisine girdiğimiz zaman tanıştık işte. Ustalarımız yönlendirdi bizi. Yapım aşamasını, hazırlama aşamasını, pişirme aşamasını. Yani bu yaklaşık bir 25 senelik bir birikimin sonucunda doğan bir tecrübede kaynaklanıyor diyebilirim yani.
Biz burayı ilk açtığımız zaman normalde 7-8 kişiydik. Daha sonra sayımız 14 kişiye falan çıktı. Daha sonra pandemi süreci işin içerisine girdi. Pandemide de işte bu sektörden ayrılıp başka sektörlere geçen oldu. İşte askeriye gidip askeriyede kalanlar oldu. Şu an işte 7 kişi, yaklaşık 8 kişi çalışıyoruz. Koyun olmuyor. Zaten koyun olduğu zaman özellikle de bayan kesimi çok rahatsız oluyor. Bir de koyun etinin rengi çabuk dönüyor. Bizim bu ette mesela normalde dolapta sakladığı zaman 4-5 gün falan durma şeyi olasılığı var. Ama sade kıyma tuz olduğundan dolayı hafif renginde bir kararma oluyor. Ama diğer köfteler gibi değildir yani. Lezzet olaraktan da pişirme olaraktan da farklılıkları çok vardır yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.